Herkese selamlar. Bugün 15 Ocak 2024 günlerden pazartesi, hafta başındayız. Önemli bir haftayı geride bıraktık. Tam zamanı programında Artunç Bey ile karşınızdayız. Hoş geldiniz Artunç Bey.
Hoş bulduk, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun. Beklediğimiz haberler geldi. Haberlerin arkasından borsadaki görüntüyü merak ediyoruz. Dilerseniz bir genel özet geçelim. Hem yatırımcı günleri geride kaldı. Beklediğimiz haberler nasıldı? Orayla ilgili bir görüntü nasıl oldu ABD tarafında? Hem de Moody's'in kararı, not görüntüsü. Bununla birlikte arkasından borsa hareketleri neler olacak? Dilerseniz genel bir özetle başlayalım. Çünkü jeopolitik kriz de geçtiğimiz hafta petrol fiyatlarını etkilemişti. Bu şekilde bir giriş yaparsak en azından Moody's'in borsa içerisindeki görüntüsü nereye gidecek öğrenmiş oluruz.
Evet. Şimdi daha önceki örneklerden de hatırlayacağımız üzere rasyonelleşme ile birlikte yurt dışı yatırımcılarla temas giderek güçleniyor. Bu toplantıdan çok ekstra ekstra bir değişik haber var mı derseniz bence yok. Ama önemli bir toplantı tabii. Yani Amerika'ya gidip orada pek çok yatırımcıyla görüşmek bu noktada önemliydi. Ben Mehmet Şimşek'in gitmemesini bir miktar enteresan bulmuştum. Ama sonradan da neden gitmediğine dair kafamda oluşan fikrin iyice netleştiğine tanık oldum. Şöyle ki, şimdi orada ekstra yeni bir şey anlatılmıyor. Sadece yatırımcılarla bir kontak var gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankası tarafında da para politikasının nasıl devam edeceğiyle ilgili bir enformasyon verilmiş. Yani bu daha önce verilen bilgilerden daha farklı bir bilgi olduğunu zannetmiyorum ben verilen bilgiler arasında. Çünkü Gaye Hanım, Hafize Hanım faiz arttırımlarının sonuna yaklaştığımızı tekrar etmiş. Enflasyonda düşüş yılı olacak demiş. Bunu da biz Haziran'dan itibaren daha net göreceğiz demiş. Ve yatırımcılara bunu anlatmış. Ve bu yatırımcılardan Türk lirasında risk almak açısından bakıldığında çok ekstra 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 bir gayret oluşmamış. Ama rasyonelleşmenin getirdiği o giden yatırımcının bir kısmı yavaş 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 geri dönebilir mi? Dönebilir. Ve fakat geçtiğimiz günlerde daha önce pozisyon alan pek çok yatırımcıların da özellikle tahvil tarafında ya da hisse senedi tarafında satıp gittiğini de gördük. Yabancı oranları da bu manada değişiyor. Buradan nasıl bir çıkarımda bulunmalıyız? Borsada eğer rasyonelleşmenin etkisini göreceksek fiyatları rasyonelleşmekten uzaklaşmış hisse senetlerinde satış ve bu hisse senetleri eskisine göre daha fazla endeks üzerinde etkili olduğuna göre endeksteki yükselişin sınırlı olmasını görmek gerekir.
Hı hı.
Bugün borsa nasıl açıldı? VİOP önce eksi açıldı. Sonra spot piyasa artıya geçti. Bankalar ve haberleşmeyle, hava yolları ile yukarı çekiliyor. Bu olumlu havanın devam edeceğine dair bir beklenti oluşmuş gibi gözükmekte. Ben sert hareketler gördüğüm zaman bir miktar öyle ralliler şunlardan bunlardan bir miktar korkuyorum. Çünkü sert hareketler görebileceğimiz başka haber akışları olabiliyor. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da olabiliyor. Mesela geçtiğimiz dönemde işte Hamas konusunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu manada çok sert hareketlere neden olmuştu. Gri liste konusundaki gelişmeler olmuştu. Burada yine hepimizi derinden etkileyen şehitlerimiz, hepsine Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bu gibi gelişmeler ekstra hareketlilikler, olumsuzluklar oluşturabiliyor. Çünkü hem dünyada hem de Türkiye'de ekonomik savaşlar var. Bu ekonomik savaşların da piyasalar üzerindeki etkilerini görüyoruz. Rasyonelleşme dediğiniz zaman bu dışsal şokları içselleştirebilirsiniz demek. Eskiden yabancı yoktu. İçeride biz bize 8 milyon tane Türk, 10 milyon Türk birbirimize alıp satıyorduk. Şimdi bu sürdürülebilir bir şey değil. Faizler yükseldi. Yurt içinde yukarı götüren yatırımcılar azaldı. Yurt dışındaki gelişmeleri daha fazla yakından takip etmemiz lazım. O yüzden endeks bazında dikkatli, sektör ve şirketler bazında daha seçici olarak olumlu havanın devam etmesi olasılığını yüksek görüyorum ben. Çeşitli volatiliteler yaşıyoruz. Buna göre bir portföy oluşturmamız gerekiyor önümüzdeki döneme ilişkin.
Evet, burada önümüzdeki döneme ilişkin bu çeşitli portföylerin içerisinde neler olacak? Zaten geçen haftada en çok neyi konuştuk? Kriptodaki ETF'i konuştuk. Şimdi buradaki çeşitliliğe bakacağız ama halihazırda hala sıcak gelişmelerde jeopolitik kriz devam ediyor. Maalesef bu kısımda ani sert düşüşlere maruz kalan bir borsaya sahibiz. Şimdi bunun içerisinde de tabii çok güzel söylediniz az önce. Yani sektörel bazda, hisse bazında bakarken çok dikkatli olunması gerekiyor. Peki bu portföy çeşitliliğine tam olarak orta vadede nasıl bakmak lazım?
Evet. Şimdi bu tabii Colendi'yi arayacak insanlar diyecekler ki biz hesap açmak istiyoruz ve yatırım yapmak istiyoruz. Siz de diyeceksiniz ki zaten herkese yapılması gereken bir tane yatırımcı anketi var. Onu bir anlatalım bakalım size. Siz böyle yüksek risk grubu musunuz, düşük risk grubu musunuz? Gerçekten ne almak istediğinizi biliyor musunuz? Bildiğiniz şeyi doğru mu biliyorsunuz, yanlış mı biliyorsunuz? Eksiğiniz var mı? Biz tamamlayalım ki iş yaparken sizin gerçekten ne istediğinizi bir ortaya koyalım. Ona göre de bir portföy dizayn edelim. O yüzden ben şimdi yatırımcılara 3 tane portföy önerebilirim. Yüksek risk, orta risk, düşük risk diye. Şimdi bunlar genelde yüksek risk olduğu zaman finansal olarak bakıldığında risk getiri de yüksek getiriyi ve yüksek riski hedefleyen yatırımlar olacak. Ve portföyü dizayn ederken de ne yapacağız? Modern portföy teorisi diyor ki öyle hisse senetleri seç ki o hisse senetlerinin birbirleri arasındaki ilişki, korelasyon senin elde etmek istediğin risk seviyesindeki getirinin dengeli bir bütünü olsun. Yani gereksiz riskler alıp gereksiz bir getiri elde etmeyeceğin halde zararla karşı karşıya kalma. Biz de şimdi ameliyat yapıyoruz yani öyle kolay da değil, öyle 3 tane hisse söyle, 2 tane hisse söyle olmuyor bu iş. O yüzden <laughs> bu işin de bir sanatı var.
Doğru.
Şimdi bunu yaparken eğer yüksek risk, yani ben paramın %10'unu, 20'sini, 30'unu, 40'ını, 50'sini de kaybetmeyi düşünüyorum. O zaman sabit getirili yatırım araçlarından ziyade riski yüksek kripto, altın, hisse senedi, kısa vadeli tahviller gibi, petrol gibi, altın gibi yatırım araçlarına yatırım yapabilirsiniz. Bunlar yüksek volatiliteler gösteriyorlar. Oynaklıkları çok fazla. Ve bunları da öyle seçmeniz lazım ki hani acayip yüksek bir risk almayın. Ben yüksek risk alacak olsam şu anda paramın büyük kısmını yurt dışı hisse senetlerine, yani %50'sini, %50'sini de hisse senedine yatırırım. Türk hisse senetlerine yatırırım. Türk hisse senetlerine yatırırken de yani zaten araştırma bölümleri şunları bunlara bakarsınız. Ben enflasyon yüksek kalmaya devam edeceği için perakende sektörünü, demir çelik tarafında Türkiye'ye yönelik bir risk var ama yine de demir çeliği, ve perakende, demir çelik ve teknoloji tarafını, haberleşme tarafını seçerim. Genel olarak benim seçeceğim 3 tane hisse senedi bu. Bir de madencilik tarafına bakıyorum. Bu hisse senedi. Yurt dışı hisse senetlerine baktığım zaman da bence özellikle teknoloji, tıp tarafı bence çok çok önemli olacak. Orada biraz daha blue chiplere dönmek gerekecek. Yani bu bence 50-50 yurt dışı ve yurt içi hisse senedi bence yüksek riskli portföye konabilir. Biraz daha ortaya döndüğümüz zaman portföye %10-15 gibi altın koyarım. Bu 20'ye de çıkabilir. Ondan sonra %20 gibi, 25 gibi hisse senedi koyabilirim. %50 civarında da Türkiye'de kısa vade için mevduat koyarım. Çünkü Türk lirası.
Tam olarak onu soracaktım.
Çünkü önümüzdeki 3 ay boyunca ben ciddi bir devalüasyon beklemiyorum. Ocak, Şubat, Mart. Yani kurun enflasyonun altında artacağını düşünüyorum. O yüzden o ağırlıkta giderim. Hocam hiç petrol koymadınız, hiç diğer şeyleri koymadınız. Ya bunları yüksek riskli tarafa borsa yatırım fonları aracılığıyla koyabilirsiniz. Düşük riske geldiğim zamansa orada da mevduat ve altın koyarım çok açıkçası. Yani mevduata ve bir miktarda altına yatırım yaparsanız oldukça düşük bir riskte iyi bir getiri elde etme şansınız var. Ve bu yatırımı 3 aylık periyotlar halinde düşünüyorum. 3 ayı tamamladığımızda ya da her hafta konuşuyoruz burada. Bununla ilgili bir yorum yapabilirim. Bunu şöyle düşünün. Hani bireysel emeklilik fonu alıyorsunuz. Bireysel emekliliğe para yatırıyorsunuz. Çünkü orada bir şey katkısı da var. Devlet katkısı da var. Sonra sene içerisinde onu birkaç kere değiştirme imkanınız var. Portföyünüzü değiştirme imkanınız var. O yüzden hani biz burada böyle çeyreklik belki portföyler söyleyip onun ardından da her hafta bu portföyde bir değişiklik yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz ile ilgili bir ekstra gelişme varsa onu söyleriz. Dolayısıyla bizi böyle izleyip böyle yararlanma imkanınız olabilir diye düşünüyorum. Bilmem doğru ifade edebildim mi?
Kesinlikle çok doğru ifade ettiniz. Çünkü bu noktada zaten şimdi çevremize baktığımızda da insanların genel olarak TL mevduat hesaplarına da yönelmesi çok cazip bir dönemdeyiz diye düşünüyorum hemen hemen ve bu süreçte de aslında biraz daha insanların yaşadığı şey neydi?
nakit tarafta kalma çabası. Çünkü asıl sıkıntı bu. Ama burada da tabii ki aktarımlar, portföy çeşitliliği gerçekleşiyor ama şimdi nakit olarak bakıldığında ya da TL'de kalmada mevduat şu anki kısa dönem için sizin de az önce dediğiniz gibi çok daha mantıklı gözüküyor.
Evet.
Bununla birlikte şimdi küresel tarafa bakıyoruz. Bizim tarafta iç kısımda böyle şeyler var. Bir de bu arada Moody's'in not görüntüsünün 19 Aralık'ta işte durağan kalması, sonradan işte pozitife dönmesi, orada arada çok kısa bir süreç var.
Evet.
Ya aslında herhangi bir Türkiye içerisinde bir durum da değişmedi. Açıklanan enflasyon verisi vardı.
Evet.
Bu açıklanan enflasyon verisiyle işte asgari ücret belirlendi. Peki yani bu ne kadar beklentiye doğru geldi? Yani borsa için ne kadar kalıcı bir görüntü olacak bu Moody's?
Evet. Ya şimdi hani Moody's gidiş yolun doğru diyor esasında söylediği o. Bunu daha önce de ifade ettik. Yani bu rasyonelleşme diyorsunuz. Rasyonelleşme başladı. Daha gelişmeleri görmemiz lazım diyor. O yüzden diyor size bakışı pozitif. Yani bu bence S&P'nin ardından Moody's hani pas geçince bizim ekonomi yönetimi bence açtı, dedi ki ya kardeşim dedi. Yani tamam da biz pozitif şeyler yapıyoruz. Bak gelelim anlatalım size. Bence orada temaslar oldu ve bu konuda Moody's de ikna oldu ve dedi ki biz de hani buna bir destek atalım. Attığı destek öyle atla deve bir şey değil. Kara kaşımıza kara gözümüze de atmıyor zaten. Görünümü değiştirmiş. Hala hani bizim manşet haberlerinde de var. Hani Moody's'in yapmış olduğu değişiklik hani ileride bir şey yaparım diyor yani. Hani ortodoks politikalara dönüşle dezenflasyon sürecinin cari açığının düşmesini. Hani ekonomi yavaşlıyor.
Evet.
Current account balance dediğimiz hemen finanse etmen gereken, bulman gereken para azalıyor. Ve büyüme de yavaşlıyor. Ve şimdi dolayısıyla ben hani borsa ile ilgili şey diyorum ya, zaten rasyonelleşeceksin. Rasyonelleşeceksen borsada o rasyonel fiyatından uzak şeylerin rasyonele dönmesi lazım. O yüzden kağıt seçimi, kağıt seçimi diye dilimize pelesenk oldu, tekrar ediyoruz. O yüzden yani Moody's'in yapmış olduğu çok çok önemli değil. Ama eğer bu durum hızlanırsa bu görünüm değişiklikleri, not artışları hızlanabilir. Ama ben onu seçimden önce çok fazla beklemiyorum açıkçası. Çünkü ekonomiyi ciddi bir yavaşlatmak gerekiyor. Ekonomiyi ciddi yavaşlatıp ondan sonra işte Amerika'da bu hafta mesela perakende satışlar verisi var. Tüketici güveni var. Orada da takvimde Bunları görüyoruz. Çarşamba, Perşembe. Ondan sonra olumlu hava giderek pekişebilir. Ama hani Amerika'da da olumlu hava işte Mart deniyordu. Şimdi biraz daha Mayıs'a kaydı faiz indirimi beklentileri. O yüzden ben piyasadaki olumlu havanın ilk çeyreğin ardına bırakılmış olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii riskler de var. Yani işte petrol. Şimdi ben nasıl petrol alın diyeyim veya satın diyeyim. Şimdi ekonomi normalde çok güçlü değil. Dünya Bankası düşürdü. Ama öte tarafta Çin-Tayvan konusu var. Hafta sonu seçim oldu Tayvan'da. Daha önceki Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı, Çin'in nefret ettiği adam Mayıs'ta göreve gelecek. Çin de uyarıp uyarıp duruyor Tayvan'ı. İlhak edeceğim diye. Bakın bu çip üretimini bile etkileyebilecek bir şey. Çünkü Tayvan Çin acayip bir çip üreticisi. Daha önce hatırlayalım, arabalar gelmiyordu. Çipler gelmediği için. Böyle volatiliteler görebiliriz. O zaman ben size desem ki mesela çip üreticisi hisse alın. Abi üretemeyebilir. Geçtiğimiz günlerde Amerika Hollandalı bir tane çip üreticisini uyardı. Acayip yukarı gidiyordu hisse senedi. Amerika üretmeyeceksin dedi. Abi nasıl üretmeyeceksin? Amerika dedi diye. Böyle riskler var. Petrolde de mesela Husiler karşılık verdi Amerika, İngiltere vurdular. Petrol %2,5-3 gitti. Böyle volatiliteler bence göreceğiz. Ben endekslerde sert hareketlerin olumlu ya da olumsuz ciddi volatilitelerle birlikte daha sık görüleceğini düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Biz yatay gidersek endekste kağıt bazında ciddi hareketler görebiliriz. O yüzden portföy oluşturmak için bakıldığında en dikkat edilmesi gereken şey şu. Yani bunu da yine hep tekrar ediyorum. Dedim ya, portföyleri çeyrek çeyrek söylüyoruz. Her hafta gelişmelere göre bir update, güncelleme gerekiyorsa söylüyoruz ama yani siz doğru hisseyi, doğru yatırım aracını bulurken fırsatları kovalayacaksınız. Şimdi mesela borsa içinde şu konuşuluyor. Hani meşhur bir tane robot var ya, mutfak robotu değil, borsa robotu. BOFA diye.
<laughs>
BOFA geçen hafta acayip bir alış yaptı. Şimdi bu aldığı portföye koyduğu hisse senetlerini acaba investment yani yatırım portföye uzun vadeli mi aldı yoksa trade mi edecek? Bunlar da çok enteresan şeyler. Yani ben uzun vadeli hisse senetleri alıp bunları takasta uzun süre tutmaya başlarsa bunun olumlu olacağına dair yorumlara katılıyorum ama sonuçta bu bizim elimizde olan bir şey. Yani Türkiye'de önce Türkler piyasaya inecek, ondan sonra yabancılar gelecek.
Hı hı.
Şu anda enflasyonla ilgili olarak uzun vadeli beklentiler çok ekstra pozitife dönmedi. Ama cari açık kapanıyor mu? Bir miktar kapanıyor. Ama biraz rezervimiz düştü. Yabancı yatırımcı geldi, biraz gitti. Enflasyon şimdi biraz yüksek kalacak, sonra düşecek. Şimdi de mesela enteresan bir konu var. Metal İş Sendikası. Yani bugün metal sektörü yükseliyor ama bir yandan da böyle ücret artışları ile ilgili önemli gelişmeler var.
Evet. Evet.
Bunların da hisse bazında etkilerini göreceğiz Berna Hanım.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Zaten bu hafta başlangıcı üzerine çok güzel bir portföy <laughs> açıklaması oldu. Çünkü gündeme baktığımızda tabii ki beklentiler dahilinde ne kadar da paralel gerilim, aslında piyasa hareketlerini de ona göre izleyeceğiz. Daha önümüzde 4 gün var. Bu 4 günde de biraz daha volatilite görebiliriz. Belki hafta sonunu kapatırken hafta sonuna doğru buradaki hareketlere biraz daha hakim olacak ya da anlattığınız şeyler üzerine paralel gidecek noktalar görebiliriz. Çok teşekkür ediyorum o zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şunu da belirtmek istiyorum. Az önce çok güzel söylediniz. Colendi tarafından en hızlı yatırım şekline ulaşmak için Paycell üzerinden de bize ulaşabilirsiniz. Yani Paycell dijital cüzdan olarak herhangi bir operatöre kayıtlı olmanız hiçbir şekilde fark etmiyor. Dijital cüzdan olarak içeri girip kendinizi açıyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Orada yatırımların kısmından hem Borsa İstanbul'da hem de Amerikan borsasında hisse senetlerine al sat yapıp ulaşabiliyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu en hızlı olabilecek, sizi çok yormadan rahatlıkla ulaşabileceğimiz bir yer olarak da tekrar söylemek istedim. Artunç Bey, teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşeceğiz zaten.
Teşekkür ederim.
O zamana kadar kendinize iyi bakın.